Daikin'le kelime oyunu devam ediyor.
Daikin.
Çok az. Hiç beğenmedik. Ne ben beğendim ne Merve Hanım beğendi efendim. Zaten böyle bir sıkıntılı bir başlangıç yaptık. Her zamanki zamanımızda değil, biraz daha ilerisinde başlamak durumundayız. Tanışma faslını es geçtik. Fakat bu alkış çok az. Bir kuvvetlisini duyalım. Ha şöyle ya. Merve Hanım hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim siz. Çok heyecanlıyım.
İyi. E, heyecan olması lazım ki keyfi çıksın. Öyle değil mi?
Öyle. <chuckles>
Tanışma faslını es geçtik. Ne yazık ki kendinizi böyle birer birer yarışmaya başlamadan önce tanıştır, tanıştırmak, tanıtmak durumundasınız.
Evet. Hı hı.
Hadi biraz sohbet edelim öncelikle. Siz muhasebecisiniz ve on yıldır sürdürüyorsunuz değil mi?
Muhasebeciyim. Evet, aynı firmadayım.
Aynı firmada. O vazgeçilmezsiniz yani.
Evet, on yıldır aynı. Öyle demeyelim. <chuckles>
Niye canım? on yıldır bir firmada sürdürüyorsanız bu kadar da genç yaşınızda vazgeçilmezsiniz demektir bu.
Teşekkür ederim.
Yalan mı?
Öyle herhalde.
Yok. Altını çizmek istemiyorlar da galiba öyle biraz.
<chuckles>
Peki neler yaparsınız boş zamanlarınızda?
Yani e, bu sıralar çok fazla boş zamanım olmuyor. sekiz aylık evliyim. Evliliğe yeni adapte oluyorum.
Hmm.
E, evet.
Maşallah. Ki eşiniz de burada.
İş, ev, evet eşimle beraber geldim.
Kadir Bey'le birlikte geldiniz.
Evet.
Sever miydiniz yarışmayı?
Evet severim, izliyorum. Fırsat buldukça izliyorum. Canlı yayını kaçırsam da tekrarlarını izlemeye çalışıyorum. Seviyorum, evet.
Başarılı bulur musunuz efendim kendinizi?
Biraz şans işi olduğunu düşünüyorum. Bazı yarışmacıların sorularında gayet çok iyi gidiyorum. Bazılarında hiç bilemiyorum. Yani biraz bildiğiniz yerden gelmesiyle alakalı herhalde.
Kesinlikle öyle.
Ama e, bildiğim soruları harf almadan yanıtlayabiliyorum.
Peki grupta tanıştınız, sohbet ettiniz, kaynaştınız efendim.
Evet. Hepsi çok sıcak insanlar.
Grup sıcak ve samimi insanlar açıkça söyleyelim.
Evet, öyle.
Ama grubun içerisinde hani böyle göz korkutan bir rakibiniz oldu mu? Hani işaret edebileceğiniz, vallahi o kazanabilir diyebileceğiniz birisi var mı?
Şimdi hepsi öyle diyeceğim, politik olacak.
Biraz öyle olur.
<chuckles>
Belirlediğiniz birisi yok.
E, Arzu Hanım var.
Arzu Hanım var.
Evet, Arzu Hanım var.
Hadi bakalım. Üçüncü sırada yarışıyor.
Evet.
Kuvvetli bir puan alırsanız risk almak durumunda kalır. Aldığı riskler de ya kendisine yarar ya size efendim. Başlayalım görelim.
Başlayalım.
Buyurun gelsin o zaman. Dört harflidir, tek bir kelimedir. Merve Hanım'ın ilk sorusudur. Diyor ki çoğunlukla metalden imal edilen sıvı deposu. Batı dillerinden dilimize girmiş bir adı var.
Harf alayım.
Aynı zamanda bambaşka bir şeyin de adı. Bir savaş aracının adı.
Tank.
Efendim?
Tank.
Tank üç yüz puan değerinde. Gayet güzel. Hadi ikincisi de gelsin. Dört harfli cevapların ikincisi elbette önce sorusu. Görelim efendim. Diyor ki eylem, oluş, durum veya bir kelime ile süreç anlatan söz.
Harf alayım.
Yalnızca eylem diye de tanımlanabilir bu. Dört harfli Arapça kökenli kelime.
Durdu beynim. Bir harf daha alayım.
İki tane i yan yanaysa olsa olsa fiildir o.
Fiil. Fiil.
iki yüz puan kazandırır, beş yüze çıkar kasa. Çok güzel.
Zannediyorum mesleğiniz gereği hani karşınıza çıkan kağıtlardan bahsedeceğim şimdi size.
Hı hı.
Buyurun gelsin. Resmi borç kağıdı.
Senet.
Tertemiz beş yüz puan. bin puana çıktı kasa. Çok güzel oldu. Beş harfli tek bir kelime. Hızlı gidiyorsunuz ama maşallahınız var. bin puanların üzerine çıkartacak bu soru sizi.
İnşallah.
Diyor ki bir işte görev alan kişi veya kişiler. Ekip.
Bir harf alayım.
Bir işte görev alan kişi veya kişilerin oluşturduğu bütün. Ekip.
Bir harf daha alayım.
Alırız bir harf daha. Muhtemelen sessiz harfle başlıyor.
Kadro.
Kadro üç yüz puan daha kazandırıyor. bin üç yüz kasamız. Bir spor dalı, altı harfli, yabancı kökenli. Şöyle sorulmuş, gelsin. Kayak sporundaki bol dönemeçli bir pist yarışı.
Aklımda ama çıkaramıyorum.
Hani aynı zamanda taşıtlar içinde filan da kullanılır.
Bir harf alayım.
Buyurun. Sağ sol yapmak, nokta nokta yapmak.
Bir harf daha alayım.
Makas atmak, nokta nokta yapmak.
Bir harf daha alayım.
Buyurun. Om.
Hiçbir şey gelmiyor aklıma.
Alırız bir harf daha.
Bir harf daha alayım.
Buyurun. Lom.
Kaldım. <laughs> Gelmiyor. Bir harf daha alayım, süre boşuna gitmesin.
Hepsinden puan kazanacağız diye bir şey yok. Sıkmayın canınızı.
Atacağım artık.
Atın.
<laughs> Skalom.
Olmadı.
Stalom. Spalom.
K'den sonra hemen T'ye mi geçiyoruz?
Slalom.
Slalom yüz puan değerindedir. bin dört yüze çıkar kasa.
Bilmiyorum.
Hani böyle çubuklar dizerler de kayakçı onlardan bir sağ bir sol yaparak geçer ya. İşte onun ismi slalom. Ve araçlar için de kullanılır. Araçların arasında slalom yaparak ilerliyor filan derler.
Doğru.
Duymadınız mı daha önce?
Duymadım.
Kulağınız...
Duyduysam da şu an hiçbir şey gelmiyor aklıma.
Canım bu kadar sıkıntıya sokmayın kendinizi. Keyif almaya gelmediniz mi buraya?
Öyle. Keyif alıyorum zaten.
Tamam. Öyle mi?
Evet.
Ama böyle acı çekiyormuş gibi bir haliniz var.
Bilmek istiyorum çünkü.
Bilmek istiyorsunuz.
Evet.
Biliyorsunuz efendim.
Tamam. <laughs>
Yani dokuz bin sekiz yüz puan kazanmak zorunda değilsiniz.
Değilim tabii ki.
E tamam, sakin sakin devam edelim.
Tamam.
Buyurun, yedi harfli cevaplara ulaştık bile. Korku, hayret, bazen de coşku bildiren bir ünlem. Bu altı harfle, bu bittikten sonra yedi harfler gelecek.
Bir tane harf alayım.
Buyurun.
Korku, hayret, bazen de coşku bildiren bir ünlem.
Amanın değil. Amanın.
Efendim?
Bir harf daha alayım.
Sonuna bazen bo nidası eklenir.
Amanın diyeceğim ama.
Ben bile duyamadım.
Amanın.
Amanın.
<laughs> Attım.
Amanın bo. dört yüz puan değerinde. bin sekiz yüz.
Ay. Keşke cesaret etseymişim aslında. Bir harften sonra gelmişti aklıma ama amanını yakıştıramadım.
İşte ben deminden beri onu söylüyorum.
<laughs> Ne bilmem, korkunca hiç amanın demedim.
Neye yakıştıramadınız? Böyle bir ünlem var. Amanın falan diye korkmaz mı insan? Korkar.
Aman derim.
Aman diye korkar.
<laughs> Doğru.
Biraz daha böyle hani şeyi, ezgisel hali amanın. Uçtu gitti. İki kelimeden oluşuyor, yedi harfli bir cevap şöyle soruluyor efendim. Diyor ki, adını yarı insan yarı keçi olarak tasvir edilen Yunan mitolojisindeki bir ilahtan alan müzik aleti. Üflemeli bir müzik aletidir, bir çalgıdır.
İki, iki kelimeydi değil mi?
İki kelimedir. Adını yarı insan yarı keçi olan Yunan mitolojisindeki bir ilahtan alır.
Harf alayım. Yan flüt. Yan flüt.
Yan diye bir yarı insan yarı keçi bir ilah yok.
Yok. <laughs> Flütün F'sini ben geçtim orada.
Flüt güzel de yan değil.
Hmm. Harf de alamıyorum.
Peki o şeyi biliyor musunuz, o tasviri? Belden aşağısı keçi, üstü insan.
Biliyorum ama şu an benim benim durdu.
Onun adı neydi? Üç harfli. Mesela insanları bir anda ortaya çıkıp korkuturmuş. Panik kelimesi de onun adından gelmedir. Daha ne diyeyim?
Pan flüt.
Efendim?
Pan flüt.
Pan flüt altı yüz puan değerindedir.
Hmm.
Görmüşsünüzdür ama değil mi? Böyle küçük küçük borular yan yana eklenirler.
Gördüm. Biliyorum da ama.
Hah, ama güzel yardım ettim. Bundan sonra bu kadar müdahil olacağımı zannetmeyin.
Evet, teşekkür ederim. Tamam, olmayın zaten.
Buyurun, devamı geliyor. Şöyle sorulmuş. Diyor ki dönerek ayin yapan Mevlevi dervişi.
Bir harf alayım.
Buyurun.
Semazen.
Semazen yine böyle söyle, söyleyeyim mi söylemeyeyim mi ikirciğiyle altı yüz puan.
Söyleyecektim evet.
üç bin. Buraya gelirken illa aklınızdan bir puan geçmiştir. Kaç kazanırsam iyidir dediniz.
Yani yedi binin üzerine çıkmayı hayal ediyordum. Yani hani yedi binin üzerine çıkarım diyordum. yedi bin ile dokuz bin arasında istiyordum ama.
Şu anda sekiz bin dört yüz puana ulaşabilecek durumdayız.
İnşallah.
Değil mi? Gayet güzel bir sonuç. Biraz daha gülümseyerek yarışmanızı beklerim o yüzden.
Tamam.
Gelsin bakalım. sekiz harfli cevaplara ulaştık artık. Diyor ki ateşli veya havalı silahlarla yapılan bir spor türü.
Bir harf alayım.
Bolca ek almış bir kelimedir.
Avcılık.
Avcılık yani havalı silahlarla pek yapılan bir uğraş değil.
Değil. Değil. Bastık yine. Atıcılık. Atıcılık.
Atıcılık yedi yüz puan değerinde üç bin yedi yüze çıkartıyor kasayı. sekiz harfli tek bir kelime efendim. Buyurun. Net bir soru. Vallahi öyle. Güzel bir soru. Diyor ki ekonomide talebi yaratan grubun her bir bireyi için kullanılan bir söz.
Önde talebi yaratan grubun her bir bireyi.
Kullanılan bir söz.
Bir harf alayım.
Mesela ben de öyleyim, siz de öylesiniz. Hepimiz öyleyiz.
Bir harf daha alayım.
Çünkü yaşadığımız toplum nokta nokta toplumu.
Nokta nokta. Bir harf daha alayım.
Hani bir arz var, bir talep var.
Evet. Talep. Bir harf daha alayım. Sürem gidiyor. Tüketici.
Arzı yaratan üretici, talebi yaratan tüketici. dört yüz puan değerinde dört bin yüz oldu kasa.
Kaç sorum kaldı? Kaç sorum kaldı?
dört sorunuz kaldı. Evet, tam dört sorunuz kaldı.
Evet, hızlı davranmam lazım.
üç bin sekiz yüz daha kazanabilecek durumdasınız. yedi bin dokuz yüz. sekiz bin trenini kaçırdık. Ama yedi bin dokuz yüz de güzel bir puan.
Tamam. Hiç harf almazsam.
Hiç harf almazsanız.
Tamam.
Süreniz güzel, çok korkmayın. kırk iki saniye yeterli gelecektir bu dört soruyu cevaplamaya.
Tamam.
Net de sorular.
Tamam.
Buyurun gelsin. İlk dokuz harfli cevabın sorusu. Diyor ki istenilen ölçüde veya sayıda gerektiği kadar bu anlamlara gelen bir söz.
Kadarınca. Bir harf alayım. Ee, geri. Bir harf daha alayım.
Bir tane daha ek kısmından C geldi.
Gerek. Bir harf daha alayım.
Gerektiği kadar.
Yeterince.
Yeterince altı yüz puan değerinde dört bin yedi yüz oldu kasa. dokuz harflidir, iki kelimeden oluşur.
Tamam.
Bir söz dizisidir, şöyle sorulmuştur.
<clears throat>
Lütfen gelsin. Diyor ki en yüksek yetkili mahkeme, üst yargılık.
Yargı. Yargı.
İki kelime.
Ha, iyi. Ee,
Süre, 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 eyvah, bir harf. Neyse.
<laughs>
Duruma göre efendim, hani Cumhurbaşkanını bile yargılayabilecek bir mercidir.
evet. otuz saniye bir düşüneyim bulacağım.
Yüksek, ulu,
Bir şey mahkemede. Ulu mahkeme değil. Yok.
ulu mahkeme, güzel. Onu biraz eğip bükmeniz lazım.
Ulu Mahkeme. Ulu Yargıtay. Ulu Yargı. Yüksek Yargı. Yok.
Yüce Divan.
Yüce Divan.
üç bin sekiz yüze geriletti bizi. Ne kadar da güzel gelmiştik. Fakat el sürçmesi o.
Evet.
Harf diyebilseydiniz, harf diyebilseydiniz çok daha farklı olabilirdi.
Refleks olarak evet. Süreyi görünce panik yaptım.
Süre sekiz saniye, iki tane daha soru var.
Tamam.
beş binlerin üzerine çıkartır. yedi bin treni kaçtı ne yazık ki.
Hiç sanmıyorum ama olsun.
Buyurun bakalım, ben sanıyorum. Şöyle bir soru. Diyor ki seyahate gidecek kişiyi uğurlamak.
Uğurlamak. Aa.
Yapmayın ama bunu bana.
Aa.
Seyahate gidecek kişiyi uğurlamak, geçirmek, yolcu etmek bin puan değerinde.
Yolcu etmek. Tamam. Çok aceleci davranıyorum. Biraz sabırlanasam.
Biraz öyle yapıyorsunuz. Yine iki kelime.
Olsun, işe yaradı ama.
Vallahi yanlışlıkla doğruyu yaptık.
Evet.
İyi yaptık. Yine iki kelime, yine bir söz dizisi, son, son soru son cevap.
Son soru. Tamam.
Buyurun gelsin. Bir veya daha fazla devlete karşı topyekün silahlı mücadele durumuna geçmek.
İki kelimeydi.
İki kelime.
Harf alayım.
Harf dediler.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha.
Bir tane daha.
Üçüncü de gelsin. Durdurduk. Kusura bakmayın, parmağınızı ezdim galiba.
Önemli değil. Hmm.
Topyekün silahlı mücadele. Devletler arası.
Savaş.
Hı. Fiili de kondurun.
Savaş.
Ç var. Sonrası mastar zaten.
Savaşa çıkmak değil. Savaşa savaş açmak.
Savaş açmak yedi yüz puan kazandırır.
Of. İyi başladım, kötü gitti.
İyi başladık. Bir tek efendim Yüce Divan ne yazık ki bin sekiz yüz puana mal olduğu için arzu ettiğimiz gibi sonuçlanmadı.
Evet. Olsun.
İlk hesabımız sekiz binlerdeydi, gözümüz yedi binlerdeydi. yedi bini de yakalayacak gibiydik ama ne yazık ki çok talihli değildi efendim.
Olsun. Sağlık olsun. Olsun.
Canınız sağ olsun, dediğiniz gibi Merve Hanım'a bir alkış alalım. Hem de kuvvetlisinden.
Daikin'le kelime oyunu devam edecek.
Daikin.